Merhaba gençler. Bir ekoloji piramidi verilmiş. Ayrıştırıcılar ve üreticilerden son tüketiciye kadar gösterilmiş. Görselde verilen ekoloji piramidi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Üretici canlıların ürettikleri besinden elde edilen enerji birinci tüketiciden üçüncü tüketiciye kadar olan canlıların tükettikleri enerjiden fazladır. Doğru. yüzde ona aktarılıyordu zaten. Bu doğrudur. Bu aslında bir besin zinciri sorusu ifadesi. Şunlar da madde döngüleriyle ilgili. Piramitteki canlılar mantarlar tarafından toprağa karıştırılarak azot döngüsünde yer alırlar. Azot döngüsünü hatırlamakta fayda var. Ayrıştırıcılar burada e, canlıları ayrıştırıyorlar. Toprağın e, azot miktarını arttırıyorlar. Oradaki bakteriler de daha sonra bunları alıp sisteme katıyor. Bu doğru. Piramitteki canlılar ortak özelliği solunum yaparak karbon döngüsüne katılmaları. Solunumda ne vardı? Glikozu, şöyle glikozu bir yazalım. Glikozu enerjiye çevirmek değil mi? Karbon sonuçta besinin içerisindeki karbon karbondioksite çevriliyor. Evet, bu da doğrudur. O halde cevabımız D. Merhaba gençler. Su döngüsü anlatılmış bu bölümde. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Canlılar terleme yaparak havaya katılan su miktarını azaltırlar. Canlılar terleme yaparak havaya su buharı bırakırlar, su bırakırlar. Böylelikle havadaki su miktarı artar, azalmaz. Bu yanlıştır. Canlıların oksijenli solunum sonucu çıkardıkları su, su döngüsüyle doğaya tekrar karışır. Doğrudur. Oksijenli solunum sonucu su çıkar. İklim değişikliğiyle beraber buharlaşmanın artması ve yağışların azalması su döngüsünün ritmini bozabilir. Doğrudur. Bu genel bir ifade. Su döngüsündeki bir bozulma tüm canlılığı temelden etkiler. Evet, bu da temel bir ifade. Cevabımız A. Merhaba gençler. Deneyle ilgili olarak çıkarımlarından hangileri doğrudur demiş. Kireç suyu karbondioksit tutar. Burada birinci fanusta bulunan en fazla yaşıyor canlılar. En az yaşayan canlı iki, en az. Burası da orta.
Deneyle ilgili olarak karbon ve oksijen döngüsünün olduğu fanuslarda yaşam süresi uzamıştır. Evet, burada kelebek karbondioksit üretiyor. Bunu alan bitki oksijen veriyor. Burada bir döngü var. Burada yok böyle bir döngü. Burada da bu döngü kendi arasında bir miktar olabilir. Çünkü karbondioksiti verir, tekrardan alır. Ama burada bir karbondioksit tutan kireç suyu da var. Azaltmış yani. Bu ifade birinci fanusta görülüyor. Doğrudur. İkinci fanusta kelebeğin solunum sonucu oluşturduğu karbondioksiti oksijene çevirecek bir döngü yok. Yok, doğru. Onun için zaten kısa yaşamış. Üçüncü fanustaki bitki solunumla ürettiği karbondioksiti fotosentezde tamamen kullanamamasından dolayı yaşam süresi kısalmıştır. Evet, kireç suyu tutmuş. Cevabımız D. Merhaba gençler, azot döngüsü bu kısımda anlatılmış. Burada da görseli verilmiş. Bakalım atmosferdeki azotun canlıların büyük çoğunluğunun yararlanabilmesi için azotun azotlu bileşiklere çevrilmesi gerekir. Evet, zaten doğrudan kullanılmadığı söylenmiş. Azotun toprağa geçmesinde canlı ve cansız faktörler görev alır. Evet, yıldırım gibi ve şuradaki e, baklagillerin köklerindeki azot bağlayıcı bakteriler gibi. Azot döngüsü toprak, su ve hava arasında gerçekleşir. Bu bir dursun. Böyle bir bilgi yok. Topraktaki azotun bir kısmı bitkiler tarafından kullanılıp tüketicilere aktarılır. Evet, burada zaten anlatmış. Bu baklagiller e, ile ilgili bölümde. Azot döngüsü toprak, su ve hava arasında gerçekleşir. Bu yanlıştır. Kareye okursanız böyle bir bilgi olmadığını göreceksiniz.